Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve bihi nesta'in. Değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Allah Azze ve Celle gecemizi mübarek eylesin. Nevâkidu'l-İslâm, İslam'ı bozan unsurlar derslerimize devam ediyorduk. Bu sefer ise bu hafta üçüncü metine geçtik. Bundan öncesi ise şunu hatırlatmakta fayda var. Bizler niçin Nevâkidül İslam'ı öğreniyoruz? İslam'ı bozan unsurları. Çünkü imanımızı korumak, muhafaza etmek için. Neyin şirk, neyin küfür olduğunu bileceğiz ki imanımızı ondan sakındırabilelim. Aynı şekilde Allah Azze ve Celle kendi kitabında emirleri var, yasakları var. Şimdi Allah Azze ve Celle bizlere hayrı bildirdiği gibi şer'i de bildirmiş. Biz hayrı biliyoruz, şer'i de biliyoruz ki ondan uzak duralım diye, ondan içtinab edelim diye. Aynı şekilde Nevâkidül İslam'ı da öğreniyoruz. İslam'ı bozan unsurları da öğreniyoruz ki kendimizi şirkten, küfürden sakındırabilmemiz için. Allah Azze ve Celle hepimizi şirke, küfre düşmekten korusun, muhafaza eylesin. Allahümme amin. Kardeşlerim, bu hafta Nevâkidül İslam'ın üçüncü metnini göreceğiz. Müellif ne diyor üçüncü metinde? Es-salisu, üçüncüsü ise مَا لَمْ يُكَفِّرِ الْمُشْرِكِينَ اَوْ شَكَّ فِي كُفْرِهِمْ اَوْ صَحَّحَ مَذْهَبَهُمْ kefera icman. Kim Allah'a şirk koşan müşrikleri tekfir etmez ise, ev şekke fi kufrihim, onların küfürlerinde şek ve şüphe duyarsa, ev sahhaha mezhebehum, onların yollarını doğru görürse, kefera icmaen, alimlerin icması ile kafir olmuş olur diyor. Bugünkü göreceğimiz konu bunun üzerinden olacak. Müellif birinci cümlesinde şöyle başlıyor. مَا لَمْ يُكَفِّرِ الْمُشْرِكِينَ. Kim müşrikleri tekfir etmez ise, yani onları kafir görmez ise, kafir olduğuna itikat etmez ise. Bu nedir? Alimlerin icması ile kişiyi dinden çıkarır, kişinin ebedi hayatını, dünya hayatını da haraba uğratır. O yüzden bizler şirki küfrü iyi bildiğimiz gibi müşrik kimdir, kime müşrik denilir, kafir kimdir? Biz eğer kafir addetmezsek bizlere bir sıkıntı olur mu? Bunu iyi bilmemiz lazım. Şimdi bu alimler bu kaideyi zikrettiği zaman, yani kim müşrikleri tekfir etmezse, onların küfründe şüphe ederse, onların yollarını doğru görürse icma ile kafir olur. Bu kaideyi zikrettikleri zaman bunları bir illete, bir sebebe bağlı olarak söylemişler.
Yani bir sebebi, illeti var ki bu kaideyi zikretmişler. Yani bir insan niçin bir kafire kafir demediği için kafir olur? Yani bunu iyi bilmemiz lazım. Bunu iyi bilirsek Allah'ın izniyle Allah'ın şirk, küfür diye nitelendirdiği kimselerden de teberri ederiz, uzaklaşırız. Nasıl ki dinimizde faiz haramdır, faiz yiyene faizci denilir. Aynı şekilde zina yapan, yani İslam akdi olmayan, nikah akdi olmayan bir kimse gayri bir ilişkiye girdiği zaman ona ne denilir? Zani denir, zinakar denilir. Aynı şekilde de bir kimse şirk ve küfür amellerini yaparsa ona kafir, ona müşrik denilir. O yüzden bu kaideyi iyi anlamamız lazım. Alimler bu kaideyi iki sebebe dayandırmışlar. Demişler ki bir adam Allah Azze ve Celle'nin verdiği isimleri varlığa vermiyorsa bu tehlikelidir, bu sıkıntılıdır. Nasıl yani? Tesmiyetul mevcudeti bi esma'i gayri esmaillah. Varlıklara Allah'ın verdiği isimden başka bir isim vermek küfürdür. Yani Allah zina yapana zani demiş. Faiz yiyene faizci demiş. Cinayet işleyene katil demiş. Aynı şekilde şirki küfrü işleyene de Allah kafir demiştir. Bizler bunu demek zorundayız. Aksi takdirde Allah'ın vermemiş olduğu, yani Allah'ın izin vermemiş olduğu bir ismi verirsek, yani Allah öyle bir isim vermemiş, biz diyoruz bu adam şirk işlese de Müslümandır. Böyle bir isim verirsek Allah'ın isimlendirmediği gibi biz de onu isimlendirmiş oluruz. Bu da tehlikelidir kardeşlerim. Birinci sebep bu. Allah'ın isimlendirdiği gibi bizim de isimlendirmemiz lazım. Yani Allah Azze ve Celle bir şeye helal demişse biz buna helal diyeceğiz. Aynı şekilde Allah bir şeye haram demişse biz buna haram diyeceğiz. Aksi takdirde haram demedik mi Allah'ın haram dediğine, o zaman haramla ilgili ne kadar ayet, ne kadar nas varsa bunları tekzip etmiş, yalanlamış oluruz. Aynı şekilde Allah bir şeye helal demişse biz bunu kabul etmiyor, buna haram diyorsak biz helal ile ilgili olan ne kadar nas varsa bunların hepsini tekzip etmiş, yalanlamış sayılırız. O yüzden buna dikkat etmemiz lazım. Alimlerin birinci sebep olarak zikrettiği, demişler ki varlıklara Allah'ın verdiği isimden başka bir isim vermek bu küfürdür. Yani Allah bir şeye haram ya da helal demişse, bu şirktir, bu küfür demişse bizler Müslüman olarak ona Allah'ın izin, Allah'ın ismini verdiği gibi aynı şekilde vermemiz gerekir. İkincisi, bir insan nasları tekzip ederse yalanlamış olur. Yani Allah'ın verdiği ismi vermediği zaman o nasları, o ayetleri tekzip etmiş, yalanlamış sayılır. Yani bunu da iyi bileceğiz. Yani mesela Allah Azze ve Celle Yahudilerin, Hristiyanların, Mecusilerin bunların kafir olduğunu addetmiştir. Bir insan ya ben Yahudilere kafir diyemem, Hristiyanlara ben bir şey diyemem derse bu konuda ne kadar ayet varsa hepsini yalanlamış sayılır. İstediği kadar da İslam'dan dem vursun. Desin ki ben İslam'ı seviyorum, Müslümanları seviyorum. Onları küfür, şirk üzere görmediği müddetçe Allah Azze ve Celle ondan o imanı, ondan o ameli asla kabul etmeyecektir. Bu konuyla ilgili alimlerin birkaç tane nakli var. Ben bunları zikredeceğim. Bunlardan bir tanesi eski muhaddis, yani hadis alimlerinden Seleme bin Şebib. Kendisi şöyle diyor. Ma men lem yeşhed bil kufri bi kufril kafir fehuve kafir. Her kim kafirin küfrüne şahitlik etmezse o da kafir olur. Yani bu adam eski alimlerden, muhaddis alimlerinden diyor ki bir insan bir kafirin kafirliğine şahitlik etmezse, küfrüne şahitlik etmezse fehuve kafir, o da aynı şekilde kafir olur. Yani bu adam bunu bize söylüyor ki yani geçmiş dönemde de Selef-i Salihin döneminde de yani sahabe, tabi'in, etba-i tabi'in, onlardan sonra gelenler de bu kaideleri hep kullanmışlar. Yani küfür üzere olan insanların küfür üzere akidelerini ortaya çıkarmak üzere bu kaideleri kullanıp bunları zikretmişler. Bunlardan bir tanesi ise daha yeni zikrettiğim Seleme bin Şebib. Bu adam eski muhaddislerden. Bu kendisi diyor ki kim kafirin küfrüne şahitlik etmezse o da aynı onun gibi olur. Allah Azze ve Celle bizleri şirke, küfre düşmekten muhafaza eylesin. Yani biz şirki küfrü bilip sakınacağız ya. Yani insanı dinen, dinden çıkaracak amelleri de iyi bilmemiz lazım. Elfaz-ı küfrü iyi bilmemiz lazım. Yani bir insan elfaz-ı küfür söyler, dinden çıkacak bir söz söyler, o söz sebebiyle dinden çıkar. Ef'al-i küfür yapar, küfür fiillerini yapar, o söz, o fiiller sebebiyle dinden çıkar. Aynı şekilde efkar-ı küfür, yani küfür itikadına bir insan sahip olursa o küfür itikadı sebebiyle dinden çıkar. Hatta İmam Nevevi kendisi de, onun da güzel bir nakli var bu konuda. O da diyor ki Kale Nevevi fi Ravdatut Talibin. İmam Nevevi Ravdatut Talibin adlı eserinde şöyle söylüyor. Men lem yukeffir men dane bi gayril İslami ken nasara. Kim Hristiyanlar gibi İslam'dan başka bir dine mensup olanları kafir addetmezse, onları kafir görmezse, ev şekke fi tekfirihim, onların küfürlerinde, tekfirlerinde şek şüphe dahi ederse, ya acaba bu adam Müslüman olabilir mi? Böyle şüphelere de tereddüde de girerse, ev sahhaha mezhebehum, o İslam'dan başka bir dine tabi olanların yollarını da doğru görürse, fehuve kafir, o da aynı şekilde kafir olmuş olur.
Ve in azhara ma'a zalikel islami ve i'tekadahu. Bununla beraber İslam'ı da izhar etse, yani bu adam Müslümanlarla beraber olduğunu da iddia etse, bunu da söylese, dese ki ben İslam'ı da seviyorum, Müslümanları da seviyorum ama ben İslam'dan başka bir dine tabi olan, İslam'dan başka bir kanunullah'a, İslam'dan başka kanunlara tabi olanlara ben bir şey diyemem. Bunlar da Müslüman olabilir. Böyle bahanelerin arkasına sığınırsa, ne kadar İslam'dan olduğunu söylese de bu kişi fahuve kafir, kafir olmuş olur kardeşlerim. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Yani bir insan ben Yahudilere bir şey diyemem, ben Hristiyanlara bir şey diyemem. Aynı şekilde Müslümanların dinini terk eden, Müslümanların dinini, İslam'ı bırakıp başka dinlere gidenlere ben onlara valla müşrik diyemem, kafir diyemem diyorsa şüphesiz ki bu kimse aynı onların durumuna düşmüş olur. Bunların küfründen, şirkinden asla şüphe dahi edilmez. Bu konuda kesin naslar var. Allah Azze ve Celle Maide suresinin yetmiş üçüncü ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ ثَالِسُ سَلَاسَ. Andolsun ki Allah üçün üçüncüsüdür diyenler kesinlikle kafir olmuşlardır. Yani bugün Hristiyanlar demiyorlar mı haşa Meryem Allah'ın karısıdır, İsa Allah'ın oğludur. Allah diyor ki bunu söyleyenler kesinlikle andolsun ki kafir olmuşlardır. Bugün diyorlar İsa Allah'ın oğludur. Yahudiler diyorlar ki bizler Allah'ın en sevgili kullarıyız. Bizlere ateş sadece birkaç gün dokunacak. Bunlara ben bir şey diyemem. Allah'ın karısı var diyen, Allah'ın oğlu var diyen, ben bunlara kafir diyemem, ben bunlara müşrik diyemem diyen insanlar aynı onların durumuna düşmüş olurlar. Yani durum o kadar tehlikelidir. Allah bir şeye küfür demişse, bir şeye şirk demişse bizler Müslüman olarak hepimiz ona şirk ve küfür demek zorundayız. Aksi takdirde bizlerin ahiret yani imani durumu tehlike altına girmiş olabilir. O yüzden çok dikkat etmemiz gerekir. İmam Ebu Hanife, yani günümüzde birçok insan Hanifi mezhebini taklit ediyor. Hanifi mezhebi, Şafii, Maliki, Hanbeli. İmam Ebu Hanife rahimehullah o da Fıkhul Ebsat adındaki kitabında şöyle diyor. İn kâle kâilun la a'riful kafir kafiren kâle huve mislehu. Ben kafiri kafir olarak bilmem. Kafiri kafir olarak bilmem diyen kişi kâle huve misluhu, o da aynı onun gibi olur. Ya ben bunu kafir olarak bilmiyorum, kafir olarak buna bir şey diyemem diyen kimse aynı onun gibi olur. Niçin? Allah onun şirk ve küfür amellerine şirk demiş, bunu yapan şirke küfür demiş, bunun içine düşmüş demiş ama adam diyor ki ben buna küfür diyemem, ben buna şirk diyemem. Haşa, Allah'a sığınırız. Bazı insanlar Allah'tan sanki daha da merhametlimiş gibi hareket etmeye çalışıyor.
Allah bir şeye şirk demişse, küfür demişse Müslümanlar bu konuda aynı itikat üzere olmak zorundadır. Sen diyeceksin ki bu şirktir, o diyecek ki bu şirk değildir. Bu diyeceksin küfürdür, o diyecek ki bu küfür değildir. Aksi takdirde bu kişinin ebedi bir hayatını götürür. O yüzden İmam Ebu Hanife diyor ki İn kâle kâilun la a'riful kafir kafiren kâle huve misluhu. Ben kafiri kafir olarak bilmem diyen kişi aynı onun gibi olur. Yani İmam Ebu Hanife bunu söylüyor. Kendisi kafire kafir demekten çekinen, bundan uzak duran, bundan imtina eden insanlara diyor ki bunlar Allah'ın kitabını tekzip etmekteler, yalanlamaktalar. Yani biliyorsunuz küfrün, şirkin hep çeşitleri var. Tekzip küfrü var, yalanlama küfrü var, istikbar küfrü var, kibirlenme küfrü var, iarat, yüz çevirme küfrü var, şek ve şüphe küfrü var. Yani küfrün çeşitleri çok. O yüzden bir insan Allah Azze ve Celle'nin kesin kes konuştuğu yerde, küfür şirk dediği yerde o da aynı sözü söylemesi gerekir. Yoksa söylemediği takdirde o söylemediği kişiler, yani şirki işleyen insanların durumuna düşmüş olur. O adam şirki işlediği için küfre düşmüş. Sen de ona şirk hükmünü, yani bunun yaptığı şirke ben şirk demiyorum, bu Müslüman da olabilir diyorsun. Bu Allah'ın ayetlerine tekzip etmektir. Allah'ı yalanlamaktır. Resulünü yalanlamaktır. O yüzden buna dikkat edeceğiz kardeşler. Önemli olan bir nokta var. Şimdi her kafire kafir demeyen kafir midir? Bunun bir asli kaidesi var. Yani bir aslı var, bir de istisnaları var. Şimdi bizler eğer aslı bilmez isek ne yaparız? Her kafir gördüğümüz, yani her kafir amelini yapan insanı kafir görürüz. Ona kafir demeyene de kafir addederiz. O yüzden bunun bir aslı var. Peki dinimizde bunun aslı nedir? Nasıldır? Bunu nasıl örneklendirelim ki insanlar daha iyi anlasın? Şimdi düşünün, domuz eti yemek haram mıdır? Haramdır. Bunu bir kişi yese günahkar olur. Haramdır bu. Ama bir insan hiçbir yemek yok, hiçbir ihtiyaç yok, zaruri durum. Adamın önünde sadece domuz eti var. Bunu yese bir şey olur mu? Olmaz. Zaruri durumdur. Şimdi asıl olan domuz etinin haram olmasıdır. İstisnamız nedir? Yani bu adam zaruri bir durum olursa yerse günahkar olmaz. Aynı şekilde Allah'a küfür etmek küfür müdür? Evet, küfürdür. Bir insan eğer Allah Azze ve Celle'ye sövüyorsa o insan dünyanın en kafir insanıdır. Ama bunun istisnası var mıdır? İstisnası vardır. Bir insan eğer ki ikrah altındaysa, eğer ki onu öldüreceklerse, keseceklerse, biçeceklerse, aynı Ammar bir Yasir gibi, hani o sahabe gibi eğer ikrah altındaysa bu sözü söylerse küfre düşer mi? Düşmez. Niye? Bu istisnadır. Asıl olan Allah Azze ve Celle'ye küfür edilmesi nedir? Asıldır. Bu küfürdür. Ama bunun istisnası nedir? Yani bir insan ikrah altında bu sözleri söylerse küfre düşmez.
Aynı şekilde bu kaidenin bizim zikrettiğimiz her kafire kafir demeyen de bunun da bir aslı var. Yani bunun istisnaları var. Bu her kafiri kapsamaz. Bu konuda güzel bir alimin taksimatı var. Ben bunu zikredeceğim. Yani bir insan hangi kafire kafir demezse kendisi kafir olur, İslam dışı olur, İslam dairesinden çıkar. Bu konuda Şeyh Ebu Hümmam el-Eser'in güzel bir taksimatı var. Yani bu alim güzel bir taksimatta bulunmuş. Kim bu kafirlere kafir demezse aynı onlar gibi olur diyor. Birincisi Kur'an-ı Kerim, yani Allah Azze ve Celle'nin kitabı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti. Kime kafir demişse, kimi kafir addetmişse bizlerin de onu kafir addetmesi lazım. Kur'an kimi kafir addetmiştir? Allah şeytanı kafir addetmiştir. Firavun'u kafir addetmiştir. Ebu Leheb'i kafir addetmiştir. Ebu Cehil'i kafir addetmiştir. Aynı şekilde Haman'ı, Karun'u kafir addetmiştir. Bir insan çıksa dese ki ya valla ben Firavun'a bir şey diyemem. Firavun da Müslüman olabilir. Ebu Cehil de belki son dakikasında iman etmiş olabilir. Ebu Leheb de peygamberin amcasıdır. Buna bir şey demesek daha güzel olur. Müslüman olabilir derse bir insan, işte bu kafire kafir demeyen kaidesinin altına girmiş olur. Yani Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahih sünnetinde kimi küfür ile nitelendirmişse bir insan onlara ben bir şey diyemem, ben onlara kafir diyemem, ben onlara müşrik diyemem derse aynı Ebu Cehil'in durumuna düşmüş olur, aynı Firavun'un durumuna düşmüş olur. Çünkü onlarla ilgili olan nasları te- tekzip ettiğinden, yalanladığından ötürü. İkincisi ise kim Yahudileri, Hristiyanları, Mecusileri yani güneşe tapanları, Budistleri, demokratları, İslam dinini terk edenleri, yani İslam'ı bırakıp beşeri anayasalarla hayatını idame eden, beşeri anayasalarla kendi hayatlarını sürdürenleri, ben bunlara bir şey diyemem. Bunlar da Müslümandır. Yahudiler de Müslümandır, Hristiyanlar da Müslümandır, Budistler de Müslümandır derse bu insan da kafire kafir demeyen kaidesinin altına girmiş olur. O yüzden kardeşlerim, Kadı İyaz var. Kendisi kadıdır, hakimdir. Şifa adlı eserinde şöyle söylüyor. Kim Yahudileri, Hristiyanları, Müslümanların dinini terk edenleri tekfir etmez, onları küfür üzere görmezse, onların tekfirinde dahi duraksarsa, yani bir şey söylemezse veya şüphe ederse fehuve kafir, o da aynı onlar gibi kafir olmuş olur. Yani birisi çıkar da bugün dese ki Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler, tağutlar, bunlar da Müslümandır. Ben bunları Müslüman olarak addediyorum. Bunlar bu yolla İslam'ı getirecekler derse, bu İslam'ı terk edip beşeri anayasaya uyanları doğru gördüğünden, onları Müslüman kabul ettiğinden dolayı aynı onlarla aynı hükmü almış olur.
Allah Azze ve Celle bizleri şirke küfre düşmekten muhafaza eylesin. Üçüncüsü ise alimlerin bu konudaki kaidesi, alimler bir konuda icma etmişse, yani görüş birliğine varmışlarsa, Kur'an-ı Kerim'de ve sünnetten delilleri toplayıp istinbat edip bir konuya varmışlarsa, demişlerse ki biz icma ediyoruz, bu küfürdür, bu şirktir. Burada icma var. Kim icmaya ters davranırsa, dese ki ya vallahi alimler böyle söylemiş ama ben böyle itikat etmiyorum. İcmaya ters davranırsa o da aynı şekilde kafire kafir demeyenin kaidesinin altına girmiş olur. Ve dördüncü olarak, yani sonuncusu, şer'i deliller, yani Kur'an-ı Kerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti ve icma. Eğer birisinin şirk ve küfür üzere olduğunun delilini gösteriyorsa, bir insan da buna rağmen bu delilleri bırakıp da kendi hevai ve hevesine uyuyorsa, o da küfrün, şirkin içerisine düşmüş olur. Yani mesela bugün bizler neye itikad ediyoruz? Biz inanıyoruz ki kim Allah'tan gayrısına ibadet fiillerinden herhangi bir birisini sunarsa, o Allah Azze ve Celle'ye şerik, ortak koşmuş olur. Ama birisi çıksa dese ki kardeşim ben kabirde yatanlara secde ediyorum. Onlara kurban kesiyorum. Onların bana şifa, ver, şifa verdiğine inanıyorum. Onlara tevekkül ediyorum. Onlardan şefaat istiyorum. İbadet fiillerini ona sunduğu zaman, ya vallahi kardeşim böyle bir insan var. Böyle ibadet fiillerini kabirdekilerine sunuyor. Ben bunlara bir şey diyemem. Bunlar cahil insanlar. Ben bunları görüyorum. Bunların tevilleri var. Derse bir insan, bu insan da şirkin, küfrün içerisine düşmüş olur. Şimdi kardeşlerim, bugün malum biliyorsunuz bazı çevreler var. Bunlar ne diyorlar? Bir insan şirk ameli yaptığı zaman diyorlar ki bu adam şirk amelini yapmış ama biz buna kafir diyemeyiz. Biz buna müşrik diyemeyiz. Haşa, bunlar Allah Azze ve Celle'den daha da mı rahmetliler, daha mı merhametliler? Yani Allah bir şeyi şirk diye addetmiş ama adam diyor ki ben ona şirk diyemem, küfür diyemem. Haşa, bizler Allah Azze ve Celle'den daha mı rahmet sahibiyiz? Adam bunu yaparaktan kendi sevdiğini, kendi tanıdığını şirk işlemiş ama Müslümandır. Ya bir insan şirk işlemişse, eğer ki bir manisi, bir engeli yoksa nasıl o insana sen Müslüman diyebilirsin? Adam şirkin içerisinde. Düşünün, hamama girmiş, terlememiş. Yani bu ona benzer. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Bugün hakimiyetin Allah Azze ve Celle'ye ait oluşu, Allah'ın kanun koyucu olması, Allah'ın kanununa karşı yeni kanunlar çıkaranlar, yeni ihdas edenler, bunlar tağutların ta kendisidir. Bu Kur'an'ın en apaçık meselelerinden, zahir meselelerindendir. Bir insan Allah Azze ve Celle'nin kitabıyla hükmetmeyen, başka kanunlarla hükmeden, insanlara ben bir şey diyemem derse bunlarla aynı hükümde olurlar kardeşlerim. O yüzden müellifin zikrettiği kaideye başına dönelim. Müellif ne diyordu? Men lem yukeffiril müşrikin ev şekke fi küfrihim ev sahhaha mezhebehum kefere icmaen. Kim müşrikleri tekfir etmez ise, kim müşrikleri tekfir etmez ise ve onların tekfirinde şek ve şüphe duyar ise ve onların yollarını doğru görür ise kefere icmaen, alimlerin icması ile küfre düşmüş olur. O yüzden küfrün çeşitlerinden de bahsetmiştim. Küfrün çeşitleri çoktur kardeşlerim. İstikbar küfrü vardır. Kibirlenme küfrü, şeytanın küfrü de bu çeşitlendi. Şek ve şüphe küfrü de vardır. İyarat, yüz çevirme küfrü de vardır. Aynı şekilde tekzip, yalanlama küfrü de vardır. Allah Azze ve Celle bizleri şirkin, küfrün hepsinden korusun, muhafaza eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.